Hı.
Yo, kırmızıya gitmedim. Kanka yayın açtım ben, sorun olmaz değil mi?
Yok. Oha! Sen mi vurdun yoksa şey mi vurdu?
Yok lan, ben vurdum, abart.
Ne? Sen ne ara girdin ya? Of!
O yüzden canını yetmiş beşe düşürüm.
Bekle sen. Bekle, artık alacağım. Artık yeme yok. Artık yeme yok.
Oğlum.
Bekle sen.
Ya bu arada sen atmak için bana hangi kostüm istiyorsun dedin değil mi?
Evet.
Sen var ya sen. One bird do it on a picture. Sar e, sarıya girdim.
Kulaklık düştü.
One bird do it on a picture.
Pembeye girdim.
Do you know yo.
Bu sefer yemeyeceğim.
Lan sen pembe girdin yalancı.
Pembe girdim kö. Bak.
Tamam. Ben sarıya girdim dedim.
Hı.
Yutu hay hay hay. Birisi sınıfa slime getirdi. Biz de ben cet, tahta cetvelle arkadaşımla eliyle yuşa ya ya yaptık. Öyle bir sardı ki.
Okey. Sen sarıya girdim demişti ya.
Yuşu ay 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 yuşu.
Girme yok. Girme yok. Kim vurdu?
Ben. <laughs> Ne? Neredesin?
Aa!
Lütfen açma. Heh. Tamam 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 tamam.
Tun sa tun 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 sa ta ta. Ama öl. Öl artık.
Hmm.
Eymen.
<laughs> Öl artık.
Eymen. Tun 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 sahur ta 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 sahur din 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 tun vur.
Ya! Ya ben niye bu iz atmıyor? <laughs> Ya bir de krep atmış.
Tun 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 sahur ta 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 sahur din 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 dun vur din dun li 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 la li la orta li li lo la ba la ba la la ha.
Ta ta ta.
Bır bır patapim tralala trala.
Yedi kancet. Yeniden zaman devre dışı. Da da da.
Masadan düştü. Heh, geldim. Kulaklık düşüp duruyor, çıldıracağım. Hı.
Ben saraya girmek. Garayı sürmek. Garayı.
Sen neye girdin? Bekle bakmalıyım. Sen sarıya girmişsin.
Sarı. Garayı sürmek. Dur lan. Dum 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 da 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 da. Din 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 dum ma din. Do li li li. Na or ka le. Na. Ma le di na. Di na.
Bugün seni e, ilk defa olan değişik bir pompalıyla, o yeni gelen pompalının eşsizini yüz, yüz şeye e, altına satın aldım. Seni online kesmeyi deneyeceğim. Gel buraya.
Ama deneyeceksin işte dostum.
Deneyeceğim mi dostum sadece?
Evet dostum.
Tamam dostum.
Hayır! Vuramadım! Vuramadım! Ya benim şu vurma ayarlarını daha hızlı yapmam lazım. Basıyorum olmuyor.
Ballerina cappuccino. Ne diyor? Flips uç burn series.
Sen normal edit mi kullanıyorsun, basit düzenleme mi?
Tabii ki de normal.
Kerem basit düzenleme kullanıyor.
Oh. Ah, bilmem. Beş tur sonra başka bir şey gerek ya.
Kırmızıya girdin ha. Eee Box P P ister misin?
Hayır, maça girek anlamında.
He. Okey.
Oğlum çok seviyorum ya. Bak. Bu
Ha.
e, turnuva kostümü. Bir de bende gelsene gelsene şeyi var.
Ha.
Öyle mi sanıyor ki?
Ha, sen de bır bır patapim misin?
Tabii. Oo! Mükemmel bir şey geldi.
Ha ha bır bır patapim. Sen kırmızıya girdin dostum.
Evet, biliyorsun bunu dostum.
Sen
Ya.
hayırdır? Kal burada ha ha. Kal ki. Tamam çık çık oradan.
Var mısın? Burayı unuttum.
Aa.
Ne oldu? <laughs> Bunu unuttuğunu biliyorum.
Biraz da sen gel ya.
Ha?
Biraz da sen gel. Yeter ya, biraz da şoplagasıyla sen gel ya.
Tamam. Kanka beş yıl sonra girsem bile kazanıyorum.
Ama sen tuzak koyuyorsun. Tamam neyse yine keseceğim.
Ama yine de kestim dostum. Baksaydın kardeşim, tuzak yasak diye bir şey yok. Olmuyormuş ya. Woo, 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 woo. Woo, woo, woo. Ha ben geleceğim bu sefer ha. Gitme yoksa ağlamış sayarım.
Yo belki ben geleceğim.
Tamam sen bilirsin yani, senin kararın. Senin kararın.
Tamam. Sen bilirsin. Kanka. Yin- Kanka benim internetim çok kötü. <laughs> Yayını kapatmam lazım. Ben mi geleceğim? Ben mi geleyim?
Sen gel.
Ha. Geliyorum. Ama dur lan, ben çok dalga salmayı unuttum.
Ya.
Şansıma tüküreyim. Aa.
Aa, hoy.
Ya ama nasıl? Neyle vuruyorsun? Berabere bak.